Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli Müslümanlar, bir gün Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz atıyla beraber mescide doğru giderken mescidin girişinde atını orada bekleyen bir insana diyor ki, atıma sahip çıkar mısın? Tamam diyor. Hazreti Ali camiye giriyor, namazını eda ediyor. Dolayısıyla bu esnada da bu adam da bakıyor ki atın yuları da çok güzel işlemeli. Hemencik onu orada alıyor, direkt kaçıyor. Hazreti Ali de namazdan sonra bakıyor ki atı orada ama lakin yular yok. Allah Allah diyor kendisi. Ama camiden çıkarken de şöyle bir şey düşünüyor kendisi. Ya bu adama ben atımı teslim ettim ama buna çıkarken 5 dirhem de para vereyim diyor. Bir bakıyor ki ne adam var ne yular var. Evine gidiyor. Yanında çalışan bir tane çocuk var Hazreti Ali'nin. Diyor ki evladım pazara git diyor. Al diyor şu 5 yuları. Al diyor şu 5 dinarı. Pazara git diyor. Bir tane yulara gel diyor. Hazreti Ali Efendimiz çocuğu gönderiyor pazara. Çocuk gidiyor bakıyor ki adamın bir tanesi yular satıyor. Kaç para? 5 dirhem diyor. Veriyor parayı, alıyor yuları. Geliyor Hazreti Ali Efendimiz'e yuları gösteriyor. Yani veriyor yani çocuk. Hazreti Ali bakıyor ki ya bu bizim yular. Ondan sonra kendisi şöyle bir ifade kullanıyor. Helal yolla gelecek olan 5 dinar haram oldu. Kıymetli Müslümanlar, hepimiz şu dünya hayatında yaşarken illaki ama ticaret esnasında ama şahsi bir takım alışverişlerimizde mutlaka helal yolu tercih etmeliyiz. Kafamıza bir defa şunu kesinlikle şu kapıyı kapatmalıyız. Nedir o? Faiz kapısı, banka kapısını mutlaka kapatmalıyız. Banka kapısını kapatmak derken kalkıp da tabii ki hiç bankaya gitmeyelim, bankayla alışveriş yapmayalım manasında demek istemiyorum. Alışverişimizde kredi hususunda, faiz hususunda bunu mutlaka kafamızdan bir defa silmeliyiz kıymetli Müslümanlar. Ne yapacağız hoca? Yani bu sefer para alacağız, vereceğiz. O zaman ne yapmamız lazım? En azından evet katılım bankalarını tercih etmeliyiz. Bununla alakalı da inşallah sizlere yarın öbür gün inşallah sizlere ben bu konuyu katılım bankaları ile alakalı, normal bankalarla alakalı olan ticaretleri, para transferlerini, kredi meselelerini inşallah sizlere güzel inşallah bir video hazırlayacağım bu hususta.
Yani kıymetli Müslümanlar, bu misalde anlaşıldığı üzere helal kazanacaktı 5 dirhemi ama kendisi ne yaptı? Onu haram olarak aldı. O yüzden Rabbim inşallah bizleri de bu hususa muhafaza eylesin inşallah. Esselamu Aleyküm.